Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz Minecraft diye. Minecraft'ın ben telefon versiyonu kullanmıyorum. Bir tane uygulama kullanıyorum, Pojavlauncher diye. Siz de ekrana bakarak şu an videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Google Play'e yazarsanız çıkıyor. Sadece Android için olan bir uygulama, iOS için yok. Telefon versiyonu indirmedim. İstemedim. Bunu kullanmak istedim. Abi burada istediğimiz sürümü oynayabiliyoruz. Bir de size şöyle bir bilgi. Şu iki sürümü oynayamıyorsunuz bak. Şu bir, şunu, şunu ve şunu oynayamıyorsunuz. Abi biz bence bir yedi ondan dal. Daldık abi bir yedi ondan. Ve saat şu an gördüğünüz gibi on. Siz belki bu videoyu izlediğinizde iki de olabilir, bir de olabilir, üç de olabilir. Evet, tren verdi abi. Çünkü abi telefon versiyonu indirmek istemedim. Ben çünkü para istiyor. Bir de Java versiyonu da para istiyor ama bu uygulama sayesinde ücretsiz oynayabiliyorsunuz. Hani ondan abi. Şu an bekliyoruz. Hey, belki de kayıttayım diye açılmıyordur. Çökmüş, çökmüş de olabilir. Ben bir çıkıp tekrar gireyim arkadaşlar. Oyun açılınca gel bak. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Açıldı. Dilleri geleceğim buradan. Evet. Ama buradan hani mouse'u kaldırmanız lazım. Yoksa bu böyle olmuyor. Ben şu an mouse'u açtım. Sen neden beni aşağıya götürmüyorsun? Ya başlayacağım ya. Şu an benim burada üç tane dünyam var. Ama abi. Abi o. Yok ya. Uf. Mecbur İngilizce oynayacağız nedense. Zorluk var burada.
Abi şunu sil. Parlaklığı yüzde yüze çekelim. Kapat abi. Abi kapan. Abi kapansana. Abi sana diyorum. Kapandı, tamam. Dünyanın ismini ne koyalım? Şimdi. Tamam abi. Evet abi, hadi. Ben yazıyor ki dünya yükleniyor ve açıldı. Yay! Ben size tuşları öğretirim sonra abi. Hey dostum. Ya hücum. Yeah. Minecraft'ı videoyu izleyenler Minecraft'ı bilmeyen yoktur herhalde. Hey dostum, buraya ne yazacaksın? Buradan eşya silabiliyorsunuz. Bunun Türkçesi zaten şey, eşya silme. Destroy item yazıyor. Hemen size şöyle gösterelim. Mesela şu baltayı bana bir ver. Destroy item deyip basalım. Silindi. Şöyle yaparsanız Mesela bunları tek tek böyle böyle silmeyi istemiyorsunuz. Eğilip buna basarsanız hepsi yok olur. altmış dörtlü almak için de mesela size göstereyim. Ben bundan şu an bir tane bir tane alıyorum. altmış dört almak için de eğiliyorsunuz ve tıklıyorsunuz. Bakın. Onu tekrardan abi ya. İşte eğiliyorsunuz. Seç diyorsunuz. Ya da parmağınızla dokunun ona. Öyle de olması lazım. Aman. Pre dediğinizde tamamen oluyor. Mesela eğil, seç de pre diyelim. Evet, bakın altmış dörtler altmış dörtlü aldık. Seni yiyebiliyor muyuz? Yok. Bunu şimdi bize mantarımızdan silelim. Şunları öldüreceğim ya. Burada bu savaş güncellemesini herkes biliyordur. Daha bu savaş güncellemesi de yok. bir yedi on versiyonunu bilenler abi yorumlara yazsın. Ama büyük ihtimal bilenleriniz çok vardır. bir yedi onu. Belki bir nokta yedi nokta sıfır da diyenler olabilir abi. Şimdi bir nokta yedi nokta bir nokta sıfır diyenler de olabilir. Ben, ben ona bir yedi on diyorum abi. Şimdi biraz gelelim buraya. Şöyle birazcık elmas alacağım. Çünkü dokunun bir yere. Ben şu an mouse'la yapıyorum. Tamam. Birazcık. Tane biraz lan. altmış dört tane ol.
Koy, tamam. Altına da altını da şöyle biraz alalım. Dokun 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 dokun. Altında sekiz tane aldık. Abi bu arada mod kuruluyor mu buna bilmiyorum. Ama bu telefonda hem Java sürümünü oynayabiliyorsunuz zaten. Hem de ücretsiz bir şekilde. Abi ben nedense şu aşağıya kaydırma olayını. Seni bir... Sen buraya bir... Seni bizi bir silebilir miyiz acaba? Nedense sen bunu aşağıya kaldırmıyorsun. Gelelim tuşlara. Evet abi. Hata ayıklama çubuğu yazıyor şurada. Eğer buna basarsanız abi chunk şey sınırlamalarını göreceksiniz. Chunk sınırlamaları diyorum. İşte bunları göreceksiniz. üç R'de yaparsanız şuradaki buna basarsanız bu oluyor. Buna buna basarsanız bir, bir altındakine de bu böyle oluyor. Sohbet yerine basarsanız daha bir sohbet açılıyor. Keyboard derseniz buradan yazma yeri açılıyor. Mesela ne yazarım? Merhaba yazalım. Biraz saçma yazdık. Dur bir daha yazalım. Sildi mi bu onu? Neyse. Tamam. Merhaba yazdık. Biraz yanlış yazmış olabilirim. Hey dostum, free derseniz böyle ağzını burnunu kırarsınız. Hem hayvanlara vurabilirsiniz hem de kırabilirsiniz. Seç derseniz de blok falan koyarsınız. Ya da kılıç varsa elinizde şöyle göstereyim. Açma su. Mesela herhangi bir kılıç varsa sadece kılıç da oluyor diyebilirim. Sece basılı tutarsanız böyle şöyle hatta göstereyim. Oh yeah.
Yapabilirsiniz. Bu tuş zıplama, bu eğilme. Bu da bir tuşları yok ediyor. Şimdi biraz özel konu bak size nasıl göstereceğim ki? Özel kontroller şey çıkması lazım. Ona tıklayın. Buradan düğme ekle diyeyim. Düğme. Mesela buna ne yapalım? G yapalım. G yapalım. G yapalım bunu. Düzenle dedik. Şimdi ismi ne olsun? Ne olsun? G olsun. G. Şimdi hepsini buradan G yapacağım ben. G. Çünkü öyle biliyorsunuzdur. F üç G yapınca <coughs> chunk sınırlamaları başlıyor. G. Sonra buna da G. Tamam. Abi ya. Abi ya. G. G. Şu an bir yanlış yaptığımın farkındayım yalnız. G. Dur bunu yaptık. Ya senin ben. G tamam. İsmi de G. Tamam. Şimdi tamam. O G harfi oldu şimdi abi. Kaydet. Ne oldu? Abi kaydet ya. De bunu kaydetmemesi beni benden alıyor ya. Hey dostum. Neyse abi biraz survival moduna bakalım. Survival. Hileleri açalım. Bonus chest olsun. Şöyle girelim. C, seed falan yazmaya gerek yok. Zaten Minecraft'ı bilenler seed'in ne demek olduğunu bilir. Tohum demek. Yani tohum, bildiğimiz tohum.
Oh, hadi. Evet geldik yaşasın. Hey dostum, o mükemmel ağacı keseceğim. Ne mükemmeli, normal ağaç kesiyorum ya. Yaşasın, ağaç kesiyorum ilk defa. Ama Minecraft'ta bin defa oynadım. Bin defa değil de bayağı oynadım ben. Daha ben Minecraft'ta mod zenginiyim diyebilirim. Şaka şaka ya. Ay hey dostum, elma ye. Abi ben pek hani zombilerle dövüşmek istemem ya. Abi ben de bir sürüm atlayalım. Ben de bir dokuz güncellemesine gideceğim. Yani savaş güncellemesine gidelim. Abi senin ben. Gir şuraya. Kaydet ve çık dedik. Ben şimdi çıkalım. Hemen tekrar girelim. Şimdi biz bir dokuz versiyonunu seçeceğiz. bir dokuz. Hatta bir dokuz ikiyi seçelim. bir dokuz iki. Girelim. Abi bir dokuz ikiye. Stop dedik. Geçelim. Tamam. Ben hemen videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle yine açılmıyor. <coughs> Tekrardan merhaba arkadaşlar, yaptık. Abi şu dil seçeneklerini senin ben ananı satayım. Parlaklık filan bu ne? Abi iki çank ne? Lan! Abi niye oyun bir oyun bir koduyla kapandı ya? Ya harbi şimdi başlayacağım. E-postam benim bu değil yalnız. Ben kullanıcı adı olarak bunu girdim abi. bir dokuz bir punch, hadi bakayım. bir dokuz dört. Ya bir dokuz dört. bir dokuz beş. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadarlıktı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.